Migren ve akut atak tedavisi. Tarih 5 Şubat 2021. Yazan Aykut Özkan. Seslendiren Gizem Coşko Yüksel. Tanımlama ve Epidemiyoloji. Migren, gerilim tipi ve küme tipi baş ağrıları ile birlikte birincil il baş ağrısı sendromlarından biridir. Bu üç hastalık benzer patofizyolojik kökenden kaynaklanmaktadır. Hayata tehdit edici olmayan baş ağrılarından acil servise en sık başvuru nedeni migrendir. Orta veya yüksek şiddetli, 4-72 saate kadar sürebilen, genellikle tek taraflı, pulsatil karakterli, genellikle potofobi ve fonofobi ile birliktelik gösteren ve fiziksel aktivite ile artan baş ağrısı olarak tanımlanır. Migren, kronik ve epizodik veya aurasız sık görülen ve auralı klasik migren olarak ikiye sınıflandırılabilir. Kronik migren, ayda en az 5 gün ve 3 ay boyunca devam eden baş ağrısı olarak tanımlanır. Bu hastaların acil servis başvuruları çok sıktır. Genellikle çocukluk çağında başlar ve 40 yaşına pik yapar ve sonrasında giderek azalır. Erkeklerde yaklaşık %5, kadınlarda %15-17 civarında görülür. Tanı Tanı klinik olarak konur ve uyumlu hasta anamnezi, fizik muayene ve aşağıda anlatacağım tanı kriterleriyle birlikte karar verilir. Spesifik bir tanı testi yoktur. Migren ile gerilim tipi baş ağrısının birçok ortak noktası olmasına rağmen bulantı, fotofobi, fonofobi ve fiziksel aktivite ile ağrının artışı gibi klinik özellikler migren düşündürür. Tanı kriterleri Aurasız ve auralı migren için olmak üzere tanı kriterleri değişmektedir. Aurasız migren tanı kriterleri A. B, C ve D kriterlerini sağlayan en az 5 atak öyküsünün olması. B. 4-72 saat süren baş ağrısı atakları. C. Ağrının tek taraflı olması, pulsatil olması, orta veya yüksek şiddetli olması, hastanın rutin fiziksel aktivitesini kısıtlayıcı nitelikte olması özelliklerinden en az ikisinin olması. D. Baş ağrısı ile birlikte bulantı, kusma, fotofobi, fonofobiden en az birinin görülmesi. E. Tanı için daha uygun bir alternatif ön tanı olmaması. Avrolu migren tanı kriterleri. A. B ve C kriterlerini sağlayan en az iki atak öyküsü. B. Avro semptomlarından bir veya daha fazlasının olması. Görsel, duyusal, konuşma, motor, retinal. C. Aşağıdaki altı kriterden en az üçünün sağlanması. En az bir aura semptomunun 5 dakikadan daha uzun sürmesi, 2 veya daha fazla semptomun görünmesi. aura semptomlarının 5 ila 60 dakika arasında sürmesi, en az bir aura semptomu unilateral, en az bir pozitif görsel aura semptomunun olması, yanıp sönen ışık parlamaları şeklinde olan, aura ile birlikte en az bir saat süren baş ağrısının olması, d. tanı için daha uygun bir alternatif ön tanı olmaması. Görüntüleme Baş ağrısı ile başvuran migren hastalarında rutin olarak santral görüntüleme gerekmemektedir. Amerikan Academy of Neurology'ye göre nörolojik muayenesinde patolojik bulgusu olması ve baş ağrısının atipik olması gibi durumlar haricinde görüntüleme gerekmemektedir. Aşağıdaki klinik özelliklere sahip olan hastalarda nöro görüntüleme düşünülmelidir. Hastanın ilk veya yaşadığı en kötü baş ağrısının olması, ağrının frekansında, paterninde ve ciddiyetinde değişiklik olması, yeni ve açıklanamayan nörolojik semptom olması, Baş ağrısının her zaman aynı tarafta olması, baş ağrısının tedaviye yanıtsız olması, 50 yaşından sonra yeni başlayan baş ağrısının olması, kanser veya HIV hastalarında baş ağrısı, ateş, ense sertliği, papilodem, bilinç değişikliği, kişilik değişikliği gibi semptomların eşlik etmesi. Tedavi Türk Nöroloji Derneği migren tedavi kılavuzuna göre migren tedavisi ilaç dışı tedaviler ve ilaç tedavileri olmak üzere ikiye ayrılır. İlaçlaşı tedaviler, uyku düzeni, beslenme önerileri, egzersiz ve migren atak tetikleyicilerinin farkında olma ve kaçınma şeklinde özetlenebilir. İlaç tedavileri, akut atak tedavisi, profilaktik tedaviler ve özel durumlarda migren tedavisi olmak üzere 3 alt başlık incelenir. Akut atak tedavisi. Akut atak tedavisindeki iki temel amaç, ağrıyı ve eşlik eden diğer semptomları hızlı ve etkili şekilde kesmek ve 24 saat içinde tekrarlamasını engellemektir. Akut atak tedavisinde non spesifik migren ilaçları, migren spesifik ilaçlar, antiemetik ilaçlar, opioidler, nöroleptikler ve diğer birçok ilaç grubu kullanılabilir. Tedavi atak şiddetiyle uyumlu olmalıdır. Hafif şiddetteki ataklarda non spesifik migren ilaçları, non antiemetik ilaçlar kullanılırken, şiddetli ataklarda triptanlar ve ergotamin türevleri gibi migren spesifik ilaçlar kullanılır. Hafif şiddetteki ataklarda ibuprofen, flurbiprofen, diklofenak, ketorolak gibi ilaçlar kullanabilirler. Orta ve şiddetli ataklarda etkinlikleri sınırlıdır. Triptanlar, orta ve şiddetli atak tedavisinde kullanılan migren spesifik ilaçlardır. 5HT1B 1D selektif agonistleridir. Birçok farklı triptan türü ilaç bulunmaktadır. Sumatriptan, Almotriptan, Zormitriptan vesaire. Triptanlar yüksek koroner arter hastalığı riski olan hastalarda kullanılmamalıdır. Ergotamin türevleri orta ve şiddetli atak tedavisinde kullanılırlar. Etkinlikleri hafif orta seviyededir. Non-selektif 5 ht alfa adenerjik ve dopaminerjik aktiviteleri vardır. Non-spesifik bağlanmaya bağlı olarak birçok etkileri vardır. Antiemetikler Baş ağrısına eşlik eden bulantı ve kusma için kullanılırlar ve atak tedavisi için kullanılan ilaçların etkinliğini artırırlar. Nöroleptikler hem ağrı hem de bulantı üzerine etkili oldukları için atak tedavisinin tek başlarını kullanabilirler. Klorpromazin, proklorperazin vesaire. Opioidler. Rutin atak tedavisinde yeri yoktur. Koroner arter hastalığı olan kişilerde triptanlar ve ergotaminlerin kullanımını kontrolüklü olması sebebiyle kullanırlar. Tedavi etkinliği düşüktür ve bağımlılık ihtimali yüksektir. Timolol %0.5'lik timolol malat göz damlası olarak akut atak tedavisi uygulamaya başlansa da etkinliği hakkındaki çalışmalar hala devam etmektedir. Profilaktik tedavi Atakları önlemek, sıklığını, şiddetini ve süresini azaltmak için kullanılan ilaçları kapsar. Özellikle ayda 2'den fazla atak ve 4 veya daha fazla ağrılı gün profilaktik tedavi indikasyonudur. Profilaktik tedavide beta blokerler, kalsiyum kanal blokerleri, antiepileptik ilaçlar, antidepresan ilaçlar, serotonin antagonistleri gibi birçok ilaç grubu kullanılabilmektedir. Hastalık patogenizini karmaşık yolaklar ve modülatörler keşfedildikçe tedavi içinde yeni ajanlar çalışılmaktadır. Bunlardan biri de kalsiyonin gerilis peptit reseptör antagonistleri olan eranumab, firamanezubab, galcanezumab gibi ilaçlardır. Profilaktik tedavide etkinlikleri gösterilse de atak tedavisine başarısızdırlar. Özel durumlarda tedavi. Gebe ve emzirme. Gebelikte ataklar genellikle birinci trimester sonrası düzelir. Hastalarda öncelikle istirahat ve buz uygulaması gibi ilaç tedaviler denenmelidir. Asetaminofen ve ikinci trimesterde nansiyot ilaçlar tercih edilebilir. Nansiyot ilaçlar 3. trimesterde amniyotik sıvı miktarını azalttıkları ve doğum eylemini inhibe ettikleri için kontrendikedir. Triptan ve ergotaminler gebelikte kontrendikedir. Emziren hastalarda emzirmeye 24 saat ara verilerek kullanılabilirler. Çocuk ve adolesan 6 yaş üstü çocuklarda ibuprofen kilo 10 mg, asetaminofen kilo 15 mg kullanılabilir. 12 yaş üzerinde ek olarak sumatriptan sprey 5-20 mg uygulanabilir. Bulantı ve kusması olan çocuklarda domperidon kullanılabilir. Çocuklarda düşük doz propofol kullanımının atak tekrarlama riskini azalttığı gösterilmiştir. Menstrual migren Nansuret ilaçlar, triptanlar, ergotamin türevleri tercih edilebilir. Profilaksi kısa süreli hormonal profilaksi tedavisi uygulanabilir. Transdermal diyor. Status migren. Atağın 3 günden uzun sürmesine status migren denir. Bu hastalarda gerekli durumlarda sveterit replasmanı, ağrı kontrolü için IV farmakoterapi ve migren profilaksisi başlaması gerekir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.